Isparta Belediyesi dev ekran kurdu. Ispartalılar da A Milli Takımın zaferini açık havada izledi. A Milli Futbol Takımımız 2026 FIFA Dünya Kupası elemeleri grup maçında deplasmanda Gürcistan'la karşılaştı. Isparta Belediyesi, Türkiye'nin grup elemelerindeki ilk maçı için 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'na dev ekran kurdu.
Topun gelişinde ceza sahasına 1-0. Arda. Harika.
Isparta'da spor severler milli maç heyecanını açık havada dev ekranda omuz omuza yaşadı.
İçeriye vuramadık. Çok iyi düşünce Abdülkerim.
Isparta Belediye Başkan Yardımcıları ve belediye meclis üyeleri Türkiye-Gürcistan maçını vatandaşlarla birlikte izledi. Vatandaşlar da büyük ilgi göstererek maçın izleneceği meydanı doldurdu.
Şimdi de şeye döndü.
Merih. Abdülkerim.
Hakan Çalhanoğlu döndü geriye Uğurcan.
Maç Türkiye'nin 3-2'lik galibiyetiyle sonuçlandı. Maç sonunda meydanı dolduran vatandaşlar omuz omuza tek yürek bu zaferin coşkusunu yaşadı.
Yine Kokoraşvili sağ kanada bıraktı. Çok kalabalık içerisi. Orta, en arkaya, geçmesin arkaya. Bir şut şansı.
Isparta Belediyesi, Türkiye'nin İspanya ile 7 Eylül Pazar akşamı saat 21.45'te oynayacağı gruptaki ikinci maçı için de 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'na dev ekran kuracak.
Az sonra röportajlarla karşınızdayız.